Hiç kendine şu soruyu sordun mu? Neden tam olarak bu ailenin çocuğu oldun? Neden tam bu coğrafyada, bu dönemde doğdun? Ve neden bu bedenin sınırlarıyla sınırlı bir hayat yaşıyorsun? Ve belki de en önemlisi, tüm bunları sen mi seçtin? Eğer bu sorular bir kez aklına düştüyse, artık oradan kolay kolay çıkmazlar. Çünkü zihnin değil, ruhun sorularıdır bunlar. Ve bu soruların ardında binlerce yıl boyunca hem kadim öğretilerin hem de modern bilincin işaret ettiği bir gerçeklik yatar. Biz bu hayatı tesadüfen yaşamıyoruz. Bu hayat tamamen bizim kendi seçimimiz. Kur'an'da geçen şu ayet bu süreci sembolik olarak özetler. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Evet, şahit olduk. Araf yedi yüz yetmiş iki. Yani ruhsal bir tanıklık, bilinçli bir onay, bir kabul hali var. Bu sadece bir yaratılma değil, aynı zamanda bilinçle evet denilen bir yolculuk. Bu ayetle birlikte bir başka ifade daha dikkat çeker. Allah sizi analarınızın karnından bir şey bilmez halde çıkardı. Nahl yetmiş sekiz. Yani ruh dünyaya gelirken bilgiyi bırakır ama içsel bir tanıklık taşır. Ruh dünyaya gelmeden önce planını seçer. Ama bu plan açık bir şekilde hatırlanmaz. Tibet öğretilerinde buna ara bilinç perdesi denir. Hermetik gelenekte ise bütün bilgi ruhtadır ama maddeyle temas ettikçe unutur denir. Çünkü ruhun gelişimi için hatırlamak gerekir, unutmuşken hatırlamak zorundadır ruh. Ruhsal öğretiler, vedalardan Tibet Bardo metinlerine, Kur'an'daki şahitlik ayetine ve modern regresyon terapilerine kadar benzer bir mekanizmayı anlatır. Dünyaya gelmeden önce bir bilinç düzeyindeyiz. Bu düzeyde geçmiş yaşamlarda neleri öğrendiğimizi, neleri öğrenemediğimizi görüyoruz. Ruhsal gelişimimizde hangi alanlarda zayıf olduğumuzu, hangi konuları tamamlamamız gerektiğini fark ediyoruz. Ve sonra bir seçim yapıyoruz. Zamanı, coğrafyayı, bedeni, aileyi, hatta bazı karşılaşmaları seçiyoruz. Ama bu kader değil. Bu bir taslak. Tepkiler, kararlar, yön değişiklikleri bize kalıyor. Ama temel başlıklar, büyüme alanlarımız bilinçli olarak belirlenmiş oluyor.
Örneğin, eğer bir insan bu hayatta sürekli olarak terk edilme deneyimi yaşıyorsa, bu başına gelen kötü şeyler zinciri olmayabilir. Bu, öz değer üzerine çalışmak için ruhun seçtiği bir alan olabilir. Ya da bir çocuk çok genç yaşta ailesini kaybediyorsa, bu onun yazgısı değil, belki de derin bir bağımsızlık ve içsel güç inşası için planlanmış bir deneyim olabilir. Bu düşünce kulağa acımasız gelebilir. Ama aslında tam tersi, acıyı anlamlandıran, onu anlamsızlıktan kurtaran bir bakış açısıdır bu. Çünkü acı rastgele değilse, bizi dönüştürmek için gelmişse artık düşman değil, öğretmendir. Aynı anlayış vedalarda da yankılanır. Ben doğmadan önce de vardım. Öldükten sonra da var olacağım. Ben beden değilim. Yani ruhun sürekliliği kadim bilgelikte bir sır değil, bir hakikattir. Dolores Cannon'ın yaptığı binlerce regresyon seansında çok farklı geçmişlerden gelen insanlar aynı tema etrafında buluştu. Bu hayatı ben seçtim. Zor olacağını biliyordum. Ama bu benim büyüme alanımdı. Orada öğrenemediğimi burada tamamlamam gerekiyordu. Danışanlarından biri şöyle demiştir. Kolay bir hayat seçebilirdim ama gelişmezdim. Ben hatırlamayı seçtim. Bu ifadeler ruhun niyetini gösterir. Her birinde gelişim motivasyonu vardır, bilinç sıçraması amaçlanmaktadır. Yani ruh konfor değil, evrim arıyor. Peki bu planlar nasıl yapılıyor? Bazı kaynaklara göre ruhlar ara boyut adı verilen bir geçiş alanına giriyor. Burada geçmiş yaşamları analiz ediliyor. Dersler gözden geçiriliyor. Bazı ruhlar kendi ruh aileleriyle birlikte plan yapıyorlar. Kimin anne, kimin eş, kimin çocuk olacağı önceden belirleniyor. Hatta bazı zorluklar bile önceden kabul ediliyor. Ama acı planlanmıyor. Sadece dönüştürücü deneyimler seçiliyor ve acı dönüşüm için kullanılıyor. Eğer plan bilinseydi, ruhun dönüşümünü sağlayacak acı deneyimlenemez, pişme gerçekleşemez, tekamül yaşanamazdı. İşte bu yüzden zihin boş bir sayfa olarak doğar, her fark ediş bir hatırlayış olur. Modern bilim bu konuda ne diyor? Kuantum bilince göre madde bilinçten sonra gelir. Yani önce ruhsal seçim, sonra fiziksel oluşum. Ayrıca epigenetik araştırmalar, çevresel koşulların genleri açıp kapattığını gösteriyor.
Bu da demek oluyor ki, ruh, kendi evrimi için en uygun çevresel matristen bir beden seçmiş olabilir. Bu, bilimle çatışmayan, hatta onun boşluklarını tamamlayan bir bakış açısı sunar. Ve belki de en çarpıcı nokta şu, hayatımıza giren bazı insanlar, bize en çok acı verenler bile bizimle ruhsal kontrat yapmış olabilirler. Yani biri seni terk ettiyse, biri sana ihanet ettiyse, biri seni derinden sarstıysa, bunlar birer rastlantı değil, büyümek istediğin konulara ışık tutan anlaşmalar olabilir. Bunlara ruh sözleşmeleri deniyor. Ve ruhlar bu sözleşmeleri birbirlerine yardım etmek için yapıyorlar, bazen acı rolünü üstlenerek. Sufi gelenekte şöyle derler: Acıtan seni değil, içindeki bilmediğin karanlığı uyandırır. Yani seni yıkan olay değil, o olayla yüzeye çıkan içsel çatışmadır. Ve ruh işte bu çatışmaları bilerek seçer. Çünkü orada bir anahtar saklıdır. Bu hayatı biz seçtiysek, o zaman şu bedenin de tesadüf olmadığını kabul etmemiz gerekir. Görünüşümüz, cinsiyetimiz, genetik yatkınlıklarımız, fiziksel gücümüz ya da hassasiyetlerimiz, hepsi belli bir amaca hizmet edecek şekilde önceden kararlaştırılmış olabilir. Ve bu fikir ilk bakışta ürkütücü gelebilir. Çünkü birçok insan kendi bedeninde sıkışmış, sınırlandırılmış ya da cezalandırılmış gibi hisseder. Ama bu bakış açısı ruhun perspektifini yansıtmaz. Ruh, bedeni bir hapishane olarak değil, deneyim laboratuvarı olarak görür ve laboratuvarın neye uygun olacağını da önceden belirler. Kadim Hint metinlerinden Upanishadlar der ki, ruh ne görmek isterse o gözü seçer, ne duymak isterse o kulağı, ne hissetmek isterse o kalbi. Yani ruh, bu dünyada yaşamak istediği deneyime uygun olan bedeni kendi ışığına göre şekillendirir. Bir marangoz ağaç işlemek için farklı aletler kullanır. Bir şef yemek yapmak için farklı tencereler, fırınlar. Peki ruh? Ruh da bu dünyadaki görevine göre en uygun aracı, yani bedeni seçer. Eğer bu hayatta öğretme, konuşma, sahne alma gibi görevleri olan bir ruhsan, belki ses tonunun, yüz hatlarının veya dışa dönüklüğünün buna uygun olması gerekir.
Eğer bu hayatta içeride derinleşme, gözlem yapma, yalnızlıkla çalışma görevin varsa, belki daha içe dönük, daha hassas bir beden uygun görülür. Cinsiyet de bu seçimin bir parçasıdır. Çünkü bu dünyada kadın ve erkek olmak hala çok farklı toplumsal deneyimler getirir ve ruh bu deneyim farkını bilerek karar verir. Dolores Cannon'ın regresyon çalışmalarında erkek olarak dünyaya gelen bir ruhun kadınlığın bastırılmasını anlamak için o rolü seçtiğini ya da kadın olarak gelen bir ruhun güç ve yumuşaklık dengesini çalışmak üzere o bedeni seçtiğini söylemesi çok yaygındır. Bu, kadın doğduysan şanssızsın ya da erkek olmak üstünlüktür gibi yüzeysel kalıpların çok ötesindedir. Ruh için mesele üstünlük değil, tamamlanmadır. Her iki deneyim, dişil ve eril, eninde sonunda ruhun içinde dengelenmek zorundadır. Peki ya hastalıklar, genetik sorunlar, engeller? Bunlar neden isteyerek seçilsin? İşte burası ruhsal planın en zor ama en yüksek potansiyelli kısmıdır. Çünkü fiziksel sınırları kabul etmek bazen ruhun gerçek özünü daha hızlı hatırlamasına neden olabilir. Antik Yunan'da Pisagor okulunun inancına göre ruh öğrenmeye en açık olan yolla bedenlenir. Bu yol bazen kolaylık değil, zorlukla öğrenmek olabilir. Bazen bir fiziksel sınır, ruhun içsel gücünü hatırlaması için gerekli kapıdır. Bir insanın görme engelli doğup müzikte dahi olması ya da bedensel engelleriyle yüzleşip topluma ilham vermesi, ruhun bu bedeni sadece bir sınav için değil, ışığını yaymak için seçtiğini gösterebilir. Kadim öğretiler, hastalıkların ceza olmadığını, enerjisel temizlik ya da karmik tamamlanma süreci olduğunu anlatır. Epigenetik bilimi ise travmaların genetik aktarımını doğrulamış durumda. Yani senin bedeninde taşıdığın bazı zorluklar sadece seninle ilgili değil, ailendeki hatta atalarındaki kolektif yükleri temizlemek için de orada olabilir. Bir siyahi çocuk olarak A B D'de doğmak ile beyaz bir çocuk olarak İsveç'te doğmak aynı şey değildir. Aynı zeka, aynı ruh, aynı potansiyel olsa bile deneyim düzlemi çok farklıdır. Peki bu fark neden olur? Çünkü her ruh hangi deneyim alanında çalışmak istiyorsa ona uygun bir fiziksel görünüm, ten rengi, dil, kültür ve hatta din ortamını seçebilir. Bununla birlikte bazı ruhlar bu fiziksel şartlarla sistemi içeriden dönüştürmek için gelir. Yani yalnızca kendi evrimleri için değil, kolektif düzeyde fark yaratmak için.
Eğer bu metni izleyen kişi şu anda bedenini sevmiyorsa, bedeninden utanıyorsa, bedeni yüzünden dışlanmış, eksik hissediyorsa, bu bilgi bir ilaç değil ama bir anahtar olabilir. Çünkü bedenin, ruhun görevine hizmet eden bir zemin olarak seçildiğini fark etmek, bedeni sevmeyi değil, onunla işbirliği kurmayı mümkün kılar. O zaman beden, düzeltilmesi gereken bir şey değil, anlamı çözülecek bir araç haline gelir. Fihi ma fih'te Mevlana şöyle der: İnsanın sureti topraktan ama özü nurdandır. Beden geçicidir, ruh ise sonsuz. Kur'an'da bedenin ruhla ilişkisi şöyle tanımlanır. Sonra onu düzgün bir şekle soktuk ve ona ruhumuzdan üfledik. Secde dokuz. Burada önce bedenin şekillendirildiği, sonra ruhla birleştiği anlatılır. Ama bu üstten aşağı bir yaratım değil, bilinçli bir bütünleşme sürecidir. Yani beden ruhun hizmetinde değil, ruh ve beden birlikte bu hayatta bir görev birliği içindedir. Eğer bu hayat bir ruhsal planın parçasıysa, sadece bedenin değil, ailenin, coğrafyanın ve doğduğun zamanın da bilinçli bir şekilde seçilmiş olması gerekir. Bu fikir yüzeyde biraz sarsıcı olabilir. Çünkü çoğumuz ailemizle ilgili zorlu deneyimler yaşamışızdır. Ama burada aile seçiminin anlamı sevgi ya da konfor değil, büyüme zemini oluşturmasıdır. Ruhsal yaklaşıma göre ilk ilişki alanımız ailemizdir. Anne baba sadece biyolojik varlıklar değil, ruhun ilk sınavlarını, ilk kayıtlarını ve ilk yansımalarını yaşadığı ayna alanlardır. Dolores Cannon ve Michael Newton gibi regresyon araştırmacılarının binlerce vaka çalışmasında, kişiler dünyaya gelmeden önce anne babalarını gözlemlediklerini, hayat planına hizmet edecek aileyi bilinçli olarak seçtiklerini ifade etmişlerdir. Bir çocuk, sevgi eksikliğiyle büyüyerek içindeki şefkati keşfedebilir. Bir baba figürü tarafından bastırılan kişi, özgür iradesini inşa etmeyi öğrenebilir. Ya da bir annenin depresyonuna tanık olan biri, başkalarının ruhsal yolculuğuna ışık tutmak için yola çıkabilir. Burada aile, bir ödül ya da ceza değil, ruhsal tetikleyici işlevi görür. Birçok öğretiye göre, dünyadaki ilişkilerimiz, ruhsal düzeyde önceden tanıdığımız varlıklarla olabilir. Bu gruplara ruh aileleri denir. Bu aileler, farklı yaşam döngülerinde farklı roller üstlenebilir. Bir önceki yaşamda kız kardeşin olan biri bu hayatta annen olabilir. Geçmişte düşmanın olan biri bu hayatta seni dönüştüren öğretmenin olabilir.
Michael Newton, Destiny of Souls kitabında ruhsal planlamaların sadece bireysel değil, kolektif olduğunu belirtir. Ona göre bazı ruhlar belirli temalarda birlikte çalışmak üzere sabit ruh grupları kurar. Bu gruplar farklı yaşam döngülerinde tekrar tekrar bir araya gelerek birbirlerinin evrimine destek olurlar. Aile üyelerimiz, öğretmenlerimiz, hatta düşmanlarımız bu grup içindeki değişen rolleri temsil edebilir. Ve bu kişilerle yapılan ruhsal sözleşmeler, yaşamsal deneyimleri başlatmak, tamamlamak ya da dengelemek amacı taşır. Nerede doğduğun da bir seçim olabilir. Kültürler, inanç sistemleri, diller, sosyal normlar, bunların her biri ruhsal planın farklı yönlerini aktive eden enerji alanlarıdır. Doğu kültürlerinde dünyaya gelmekle Batı'da doğmak arasında sadece ekonomik ya da toplumsal değil, enerjetik farklar vardır. Hindistan'da doğan bir çocuk, kolektif ruhsal hafızanın içinde büyür. Almanya'da doğan biri, sistem bilinciyle tanışır. Orta Doğu'da doğmak, zorlukla şefkati bir arada çalışmayı öğrenmek demektir. Yani ruh, hangi tema üzerine çalışmak istiyorsa, ona uygun bir coğrafi enerji alanını seçer. Vedik astrolojiye göre, her coğrafya bir yantra gibi çalışır. Yani enerjetik bir sembol. Doğulan yer sadece kültürel değil, aynı zamanda ruhsal kodları içeren bir zemin olarak görülür. Bu yüzden bazı ruhlar, inanç baskısının yoğun olduğu bölgelere gelerek özgürlük bilinciyle çalışmayı, bazıları da çok rasyonel toplumlarda doğarak sezgisel yönlerini aktive etmeyi hedefleyebilir. Ravi Ravindra, Science and the Sacred adlı eserinde, coğrafyanın ruhsal eğilimleri nasıl şekillendirdiğini şöyle açıklar. Bir ruhun doğum yeri, onun iç titreşimine uygun titreşimsel bir karşılıktır. Ve belki de en ilginç seçim ne zaman doğduğumuzdur. Çünkü her doğum anı hem astrolojik hem de enerjetik olarak kendine özgü bir frekans taşır. Astroloji bunu doğum haritası ile çözümler. Doğduğumuz anda gökyüzündeki gezegen dizilimleri, yaşam boyu karşılaşacağımız enerjetik akımları belirler. Kimi bilim insanları için bu bir inanç sistemi olabilir. Ancak Carl Jung gibi psikoloji öncüleri bile astrolojiyi bir arşetipsel harita olarak kabul etmiştir. Eşzamanlılık, Tanrı'nın isimsiz bir maskesidir.
Yani doğduğumuz tarih, zaman ve hatta saat, karşılaşacağımız olaylar, sınavlar ve başarılar için önceden ayarlanmış bir titreşim frekansı olabilir. Carl Jung, astrolojiyi ruhun zamanla olan ilişkisini sembolik düzeyde haritalandıran bir sistem olarak tanımlar. Ona göre gezegen dizilimleri, ruhun doğum anında hangi enerjilerle karşılaşacağına dair birer psikolojik şifre niteliğindedir. Bu da şu anlamı taşır. Doğduğun an, yalnızca fiziksel bir başlangıç değil, ruhun yaşam boyunca çözmesi gereken temaları içinde taşıyan bir enerji matrisidir. Ve astrolojik sistemde sadece burç değil, yükselen burç, ay düğümleri ve gezegen evleri de ruh planının detaylarını gösteren anahtarlardır. Bundandır ki, ruh, kendi planına en uygun enerjisel ortamın doğduğu anı bekleyip, tam o anda maddeye inmiş olabilir. Sadece tarih değil, doğduğumuz çağ da önemlidir. Bazı ruhlar savaş zamanı gelir. Bazıları salgın, ekonomik çöküş ya da teknolojik devrim dönemini seçer. Çünkü bu dönemlerin kolektif enerjisi ruhun üstlendiği görevle senkronize olabilir. Bir sistem kırılmadan önce doğanlar, onun değişimini izlemek için oradadır. Kırıldıktan sonra doğanlar, yeni sistemleri kurmak için gelirler. Ve bazıları da sistemin ikisini birden görüp köprü olmak için gelir. Dolores Cannon, Ölüm ve Yaşam Arasında adlı kitabında pek çok ruhun savaş, felaket, devrim gibi çalkantılı dönemleri bilinçli olarak seçtiğini belirtir. Peki eğer her şey seçilmişse neden bu kadar zor? Çünkü ruh konforla değil, karar anlarında büyür. Kolay bir aile, huzurlu bir ülke, konforlu bir dönem, evet, bunlar dinlenmek için seçilebilir. Ama büyümek için bazen zorlu aileler, karışık toplumlar, kaotik zamanlar gerekir. Ve bu seçim, ruhun gücünü küçümsemek değil, onun kapasitesine güvenmektir. Biz buraya zorla gelmedik, getirilmedik. Hayat bizi ait olmadığımız bir yere sürüklemedi. Bu hayatın temel dinamiklerini biz ruhsal bir farkındalıkla seçtik. Unutmak planın bir parçasıydı. Sorumluluğumuz ise hatırlamaktı. Bu dünya senin cezalandırıldığın bir yer değil. Bu bedenin ise senin ışığını taşımayı kabul etmiş bir araç. Ailen, doğduğun coğrafya ve zaman. Hiçbiri rastlantı değil. Hepsi senin ışığını bu dünyaya taşıyabilmen için bilinçli seçimler. Belki şimdi hatırlamıyorsun.
Ama ruh, unutarak geldiğini bilerek yola çıktı. Çünkü hatırlamak, bu yolculuğun en kutsal parçası. Bu videoyu dinliyor olman, hatırlamanın başladığını gösteriyor olabilir. Ve şimdi sana ait olan o bilgiyi sana geri veriyoruz. Sana dair her şey, senin kendi seçimin. Ve şimdi hatırladığın şeyle bu hayatı yeniden şekillendirebilirsin.